Türkiye onu Fatmagül'ün Suçu Ne dizisindeki Mustafa rolüyle tanıdı. Pandemi döneminde yeğeni Ozan'la çektiği dans videoları karantina günlerinin neşesi oldu. Almanya, Paris, Türkiye arasında geçen bir hayattı onunki. Şimdilerde Kızılcık Şerbeti dizisi macerasını katıyor kariyerine. Gelin dizide Cemal karakterini canlandıracak olan Fırat Çelik'i daha yakından tanıyalım. 1981 yılında Almanya'da Alevi Zaza bir ailenin 4 çocuğundan biri olarak dünyaya geldi. 2 ablası ve bir kız kardeşi var. Bu sayede kadınların dertlerini, aşk acılarını, tepkilerini, beklentilerini bilerek büyüdü. Babası Stuttgart Havalimanı'nda temizlik işçisi, annesi ev hanımıydı. 3-4 yaşlarındayken ailesiyle birlikte Tunceli'ye geldi. Burada 50 kişilik bir köyde 4-5 yıl kadar yaşadı. Tam bir köy hayatıydı onlarınki. Gazete Oksijen'e verdiği röportajda 4-5 senem geçiyor orada. Davara giderdim, bahçemizde sebze meyve yetiştirirdik. Ninem yoğurt, peynir yapardı. Tüplü küçük bir televizyonumuz ve bahçede çamurlu bir havuzumuz var diye köyün en varlıklı ailesi kabul edilirdik. Hala aile mezarlarımıza kadar her şeyimiz orada diyerek anlatmıştı yaşadıklarını. Ama yıllar sonra memleketine gittiğinde ona hiç iyi gelmeyecekti bu. Evet, orada çok güzel anılar biriktirdi belki ama 8 yaşındayken memleketini bırakıp Paris'e gitmek zorunda kaldı. Tunceli'ye gidip bunları hatırladığında kendini kötü hissediyordu. Çocukluk yıllarında Tunceli güvenli değildi. Amcası Paris'te yaşıyordu ve Fırat Çelik'in babası da Paris'e gitti. Bir yıl kadar para biriktirmeye çalışıp ailesini de yanına aldı. Ama bu oldukça zor bir süreçti. Gazete Oksijen'e verdiği aynı röportajda kalacak yerimiz yok. Her gün başka bir akrabada kalırdık. Kapı kırma diye bir şey vardı. Boş evlerin kapısını kırar, içine bir döşek atar, 6 kişi yerleşirdik. Ta ki polis bizi gelip oradan atana kadar. Babam yine birçok işe girip çıkıyor. Fransa'nın aşırı sağcı olduğu yıllar. Yine kağıdımız yok. Babam eve bir dakika geç kalsa yakalandı ve sınır dışı edileceğiz diye ödümüz kopardı. Annem hep korku içindeydi. Sonraki yıllarda inşaat alanında izolasyon işinde başarılı oldu. Biz de kağıtlarımızı alıp Paris'te kalıcı olabildik diyerek anlatmıştı Paris'teki ilk yıllarını. Üstelik eğitim hayatı da oldukça zordu. Fransızca bilmiyordu. Okulda göçmenlerin olduğu sınıfta okumaya başladı. Birbirinden farklı diller konuşan bir sürü çocuk vardı. Adaptasyon kolay değildi. Ancak Fırat Çelik Fransızcayı hızlıca öğrendi. Belki de yaşadığı zor çocukluk yıllarının etkisiyle çok çalışkan bir çocuktu. Liseden başarıyla mezun oldu. Ancak erken yaşta ev bütçesine katkı sağlamaya başladı.
Bu da üniversite okuma şansını yok etti. Gazete Oksijen'den Ayşe Acar'a verdiği röportajda babama inşaatlarda yardım ediyordum. Üniversiteyi bu nedenle okumadım. Babam itiraz etti ama yorulduğunu görüyordum. Para kazanmak kolay değil o devirde. Bunca zaman bizim için tek başına mücadele etti. Sıranın bana geldiğini düşündüm. Fakat inşaat işine dayanamadım. Başka bir iş bulmaya karar verdim ifadelerini kullanmıştı. Keşfedilme hikayesi ise Yeşilçam filmlerini aratmayan türdendi. Barmenlik yapıyordu. Sokakta yürürken durduruldu ve modellik yapmak isteyip istemeyeceği soruldu. Hemen ardından oyunculuk geldi. Çevresinden tiyatro oyunculuğu yapması için destek gören Fırat Çelik, girdiği bir oyuncu seçiminde Molière'in Cimri oyunundan bir monolog canlandırdı. Raymond Acquaviva Fırat Çelik'i kendi okuluna girmeye ikna etti ve böylece atölyelere katıldı. Bir yıl kadar bu atölyelerde eğitim gördü. İnsan bu keşfedilme hikayelerinin geçmişte kaldığını ya da gerçek olmadığını düşünüyor ama yaşanıyor gerçekten de. Tamamen tesadüf eseri bir şekilde Terry Harcourt'la tanıştı. Paris'te aynı mahallede oturuyorlardı. Bir projem var, uygun olabilirsin o karaktere dedi. 1,5 yıl boyunca onunla çalıştı. Daha 20'lerin başında bir gençti. Bu proje Otomatik Portakal'dı. Dünyada ilk defa tiyatro oyunu olarak sahnelenecekti. O zamanlar tiyatro eğitimi almaya yeni başlamıştı ama hiç sevmemişti. Ancak sevmediği şey oyunculuk değil, bunun eğitimiydi. Hürriyet'ten Hakan Gence'ye verdiği röportajda öğrencilik duygusunu sevmiyorum. Bir yere gitme zorunluluğunu, sana direktif veren hocaları, ayrıca sınıfta kendimi yaşlı hissediyordum. Herkes benden küçüktü. Sonra bir gün Terry ile tanıştım. Yanıma gelip bir oyunum var, orada oynamalısın, seni eğiteceğim dedi. Böyle başladık. Gerçekten beni eğitti. Psikanaliz gibi bir süreçti. 1,5 yıl uğraştı benimle. Her gün 2 saat. Oyunculuğu anlamadan önce kendimi anlamam gerektiğini fark ettim. Tanımadığım bir adama travmalarımı, özel hayatımı, kıskançlıklarımı, mutluluklarımı anlattım ve ancak o zamandan sonra tiyatronun ve oyunculuğun ne demek olduğunu kavradım. Haftanın 6 gecesi kapalı gişe oynadılar. Bu oyunun ardından birkaç oyunda daha ve bir de televizyon dizisinde rol aldı. Ardından Welcome adlı sinema filmi geldi. Sonra ise Türkiye'deki yolculuğu başladı. 28 yaşındaydı. Üstelik pek Türkçe de bilmiyordu. Türkiye'ye geldiğinde öğrendi. Vatanına gelmesi de bir keşfedilme hikayesiydi. İlk uzun metrajlı filmi Welcome İstanbul Film Festivali'nde gösterilince Türk yapımcıların dikkatini çekti ve İstanbul macerası başladı. Üstelik İstanbul'u fotoğraflardan bile bilmiyordu. Film gösteriminin ardından pek çok teklif aldı. Türkiye'ye yerleşmesi ise Fatmagül'ün Suçu Ne adlı diziyle oldu. Türkçe bilmediği için dublaj yapıldı. Tabii bu arada diksiyon dersleri de alıyordu. Ama İstanbul'a alışması kolay olmadı. Kalabalık, trafik, gürültü, yalnızlık ve dizi başladıktan sonra gelen büyük şöhret. Bir anda ünlü olunca magazin basını da peşine düştü. Özellikle magazin olayına alışması hiç kolay olmadı.
Fatmagül'ün Suçu Ne dizisiyle büyük bir çıkış yakalayan Çelik, Ay Büyürken Uyuyamam, Firuze, Gönül İşleri, Poyraz Karayel gibi yapımlarda oynadı. İstanbul'daki hayatının 8. yılında Paris'e dönmeye karar verdi. Zira hep kötü karakter teklifleri gelmesinden sıkılmıştı. Sert biri olduğu düşünüldü. Halk tarafından Fatmagül'ün Suçu Ne dizisindeki performansı o kadar beğenilmişti ki herkes ona öfke duymaya başlamıştı. Oysa onun hayata bakışı çok başkaydı. Mustafa ile hiç alakası yoktu. Hürriyet'ten Hakan Gence'ye verdiği röportajda hiçbir zaman bir Türk erkeği olamam sanırım. Ancak ekranda başarabiliyorum. Ama bazen sinirlenmem gerekiyor. Çok Avrupa'yı çıkıyor o sinir. Yönetmen kesiyor. Türk erkekleri böyle sinirlenmez diyor. O zaman vurup kırmaya, bağırmaya başlıyorum. Geçenlerde Mustafa'nın ailesiyle vedalaşma sahnesi vardı. Tuttum anneme sarıldım. Hemen kes sesi geldi yönetmenden. Oğlum ne yapıyorsun? Burada öyle vedalaşılmaz anneyle. Elini öpeceksin dedi. Ekran dışında Parisli olmayı tercih ediyorum. Mesela kız arkadaşım mini etek giyerse, arkadaşlarıyla gece dışarı çıkarsa hiç karışmam. Onun özgürlüğü ve aklı yok mu ifadelerini kullanmıştı. 2016 yılında yeniden Paris'e döndü. Bunun bir sebebi de ailesine duyduğu özlemdi. Döndükten sonra hep hayali olan restoranı açtı. Pandemi dönemine kadar işleri çok iyi gidiyordu. Ancak koronavirüs salgını herkesi olduğu gibi onu da etkiledi. Öte yandan Paris'te de oyunculuğa devam etti. Sonuçta onun mesleği oyunculuktu. Restorancılığa sadece Paris'te yatırım amacıyla bakıyordu. Paris'te kısa filmlerde, reklamlarda yer aldı. Bu kısa filmlerden biri bir Türk yönetmen olan Onur Yağız'ın çektiği ve hem Fransa'da hem Avrupa çapında hem de Amerika'da festivallerden ödülle dönen Toprak filmiydi. Restoran işi vaktinin büyük bir kısmını alsa da oyunculuktan vazgeçmesi mümkün değildi. Öte yandan pandemi sürecinde sosyal medya paylaşımlarıyla birden gündem oldu. İnsanları mutlu etti, eğlendirdi. Dünyanın pek çok yerinden mesaj aldı. İş teklifleri bile geliyordu. İnsanlar onun sempatik, sevimli yönünü gördü. Türkiye'deki Mustafa ile gelen o sert erkek imajından kurtulmuş oldu. Pandemi döneminde çektiği videolarla ilgili Hürriyet'ten Hakan Gence'ye şunları söylemişti. Dans eğitimim olmadı aslında. Hep sokakta dans ederdik. Sonra biraz kapıları açmak için modern dans ve salsa yapmaya başladım. Karantinada yeğenimle dans ederken çektiğimiz videolarda ani doğaçlama oldu. O dans videoları sayesinde birçok insanı mutlu ettiğimiz için ben de çok mutluyum. Zaten dans etmeyi seviyorum. O yüzden geçen sene Broadway'den İstanbul'a ve bu sene Oscar'lık sahneler şovlarında yer almak çok keyifli oldu. Hatta geçenlerde biri Fırat seni bu hayatta en çok ne mutlu ediyor diye sormuştu. Ona oyunculuk ve sevdiğim projelerde olmak çok önemli ama bir yandan da şarkı söylemek ve dans etmek inanılmaz bir duygu demiştim. O yüzden 21 Eylül'deki şov için çok heyecanlıyım ama sadece bir kere olacak ve tadı damağımızda kalacak.
Yıllar sonra yeniden Türkiye'ye gelip ara verdiği oyunculuk kariyerine devam etti. Yalı Çapkını, Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi, Gelin Takımı gibi yapımlarda rol aldı. Şimdilerde ise ekranlarda fırtınalar estiren Kızılcık Şerbeti dizisinde karşımıza çıkacak. 3. sezonda Cemal karakteriyle dahil olduğu dizide Barış Kılıç, Evrim Alasya, Sıla Türkoğlu, Ahmet Mümtaz Taylan, Sibel Taşçıoğlu, Doğukan Güngör, Ceren Yalazoğlu gibi isimlerle birlikte rol alacak. Hürriyet'ten Hakan Gence'ye verdiği röportajda şunları söylemişti. Ofisten aradılar. Menajerim Kızılcık Şerbeti'ndeki yeni karakterlerden bahsedince gerçekten çığlık attım. Yüksek reyting almasının ötesinde çok güzel bir hikaye. Orada olmak bir oyuncu olarak çok gurur verici. Setin başlamasını bekliyorum. Bu şahane projenin içinde yer alacağım için çok mutluyum. Biz de ünlü oyuncuya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.